Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bir tane tatlı yapacağız. İnternette gördüm tatlıyı. Şimdi hızlıca ocağa sütü koyacağım. Kaynar süt lazım bize. Kaynar süt, kaynar süt. Ahlas ne yapıyorsun? Ne o? Ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Kışkırtma yapayım dedim. Kışkırtma yapayım dedim.
Ama zaten zamanımız az. Al bunu dolaba koy.
Tamam. Allah elim doldu.
Dolsun. Zaten zamanımız az. İyice kısıtlıyor. Şimdi temizlemem lazım.
Allah. Baba ya baba la.
Şimdi şu şekilde neden zamanımız az? Annemin ocakta yemeği var. Annem şimdi balkona çıktı bir süreliğine.
La baba. La baba.
Ve ben video çekeyim diye rahat rahat. Ve az bir zamanım var. O yüzden yani. Ocakta yemek var. Annem birazdan gelecek. Ve benim videoyu kesmem çok zor. O zaman videom çöp olacak. Ve çöp olsun istemiyorum videom. Her seferinde öyle oluyor. Şimdi ya şu yemeği şöyle alsam olmuyor. Çünkü bu da çalışıyor. Ne yapacağım ben? Hii, sıkıştım kaldım. Bir saniye annemi mi çağırsam? Ama balkondaki şu an gelmez. Allah'ım kaldım.
Ne?
Bunu arkaya alsam annem beni gebertir. Ne yapacağım ben ya? Bu sütü kaynatmam lazım benim.
Belki de şöyle yapabiliriz.
Yok, fırın olmaz. Bir saniye ben bir anneme soracağım. Çünkü ocak 4 tane ve en arkayı bırakmış annem sadece bana boş olarak. Belki bir şekilde şeyi taşır. Geliyorum hemen. Çaydanlığını şimdi kenara aldım. Sütü kaynatana kadar. Ay bu düşecek gibi duruyor. Çok Allah'a emanet duruyor. En yüksek derecemi açtım şu an. Hemen kaynatsın. Kaynasın ben geliyorum. Bekleyin. Şimdi o kaynarken ben de birkaç işimi yapmam lazım. Bu kalsın içinde. Şimdi bunu kullanacağım arkadaşlar. Bunu çalıştırmak için şu alet lazım. Şu aleti prize takalım. Bunu ahlas yapacak. En son yapacağız ama bunu. Kilitletme modunu alıyorum. Aa! Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşım arıyor ama şey yapamam. Asya kusura bakma. Annem Geliyorsa. Annem gelirse durdurmak zorundayım. Annem geliyor, durdurdum. Evet, şimdi yanımda annem de var. Şöyle döküyorum sütümü.
Allah.
Kaynamış sütümü.
Ama saçları var mı? Korkuyorum.
Tamam, döktüm.
Saçları var mı?
Hepsi böyle devam. Ablacığım bir saniye. Hayır hayır, oradan bir şey alma, ona gerek yok. Her şeyi çıkarttım ben zaten.
Saçları var mı?
Evet.
Tamam.
Gerek yok ona. Kapat dolabı. Heh, tamam. Şimdi.
Ama o zaman diyorum tamam.
Tamam ablam. Bu tarifi ben bunu kendim yaptım. Tamam.
Ben!
Korkutma beni sürekli. Tamam.
Şöyle saçlarını yaptım.
Şimdi sırada muz var. Hı hı.
Ama o şu anda arkaya başladı. Arkaya başladı ama. Ama arkaya başladı.
Evet, şimdi muzun şey yaptım. Bir yemek kaşığı şey yapacağım. Bir yemek kaşığı nişasta. Bir yemek kaşığı şeker. Bir yemek kaşığı kakao. Bir yemek kaşığı nişasta. Tamam. Bir yemek kaşığı şimdi şekerimizi alacağım. Allah gitti. Hop. Kaşığını çıkarttım. Ve şöyle. Tamam. Kapatalım. Yerine koyalım. Ve bir yemek kaşığı kakaodan sonra malzemeleri çırpıyoruz, bitiyor. Evet, bu kadar azdı. Şöyle yayarak kaşığımı önüne koydum. Kapattım. Ben bunları çırpıp buzdolabına koyup geliyorum. Bay bay. Evet, fişe takalım. Ve kaldı burada. Bakayım. Şurayı şöyle.
Şöyle şu tarafa. Bayağı iyi olmuş. Çok efsane kokuyor. Durduruyorum. Heh, başlatmadım. Evet, şimdi koyuyoruz. Ahlas gel. Ahlas da daha demin çırptı. Gel bakalım. Bak bakalım nasıl olmuş. Gurme Bey.
İyi mi? Bakamadım.
Gel bir tadına bak istersen.
Mikrofon yok ki.
Şöyle ben baktım. Anneme denetirmedim. Ben var ya bu tatlıyı oturur tek başıma yerim.
Ben bunu çektim ki ben çektim.
Kaşıkla sıyırıyoruz. Normalde böyle sıvı olmaması. Ha yok. Sıvı da şey bizim blender şey yaptı ya. Error verdi.
Ben balkona gidiyorum.
Bir saniye şöyle tutacağım.
Ama ben balkona gidiyorum, tamam mı?
Şöyle. Tamam ablam. Birazcık tek başıma yapmak zorundayım. Çünkü Ahlas şimdi buzluğu açacaksın, buzluğa koyacağız. 2 saat buzlukta kalacak.
Hem de ben
Bekle, şu an açma. Bir karıştıracağım şöyle. Bayağı iyi erimiş bu arada. Ay çok iyi oldu ya. Tamam. Tek bulaşık bunu çıkardım. Öbür her şeyi zaten ben durdurunca temizledim. Bunu da fişten çekiyorum. Şu aletimi alıyorum. Bu aletimi aldım. Katlıyorum, koyuyorum. Kaşığım içinde kaldı. Şöyle bir sıyırayım. Ben bu tatlıyı tek başıma bitiririm ha. Çok iyi olmuş. Sıcak bile içiliyor adamın dediği gibi. Allah üsttekini açacaksın. Kapat onu. Bekle bekle bekle.
burada. Üstteki mi?
Evet.
Ha tamam. Ben üsttekini yapacağım.
Evet, şimdi bunu buzluğa koyacağım. 2 saat sonra görüşürüz canlarım. Aa, ben onu indirmeyi unuttum.
Ay.
Evet, şu an buzluğa koyduk. Ben de tezgah siliyorum. Annem kriz geçirmesin diye. Tezgah sildim. 2 saat sonra görüşürüz canlarım. Öptük, bay bay. Deneme videosunu ayrı çekeceğim. Bay bay.